Herkese merhaba arkadaşlar, ben Semih Güzel. Benim videolarda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Skyblock Pocket Edition çekiyoruz arkadaşlar. Bunu gene Mod for Minecraft'tan indirdim. Ama böyle 4 tane fotoğraf gösteren değil arkadaşlar. Şurada bir koyun vardı, onu kestim. Ben daha yeni başlıyorum, burada adalar madalar varmış bak. Hiç böyle kreatife girip falan bakmadım etrafa. Bir dakika arkadaşlar, yakında Modlu Survival da gelecek. Artık Legend of Legend şampiyon hikayelerinde şey olarak çekeceğim arkadaşlar. Buradan fotoğrafları göstereceğim. Her bir yorumda gördüğüm gibi. O kardeşime söylüyorum. Buradan fotoğrafını çekeceğim. Fotoğrafları buradan göstereceğim slide olarak. Şeyleri de sesi de yani okuyuşu da annemin telefonundan LOL.tr'den yapacağım. Bu sefer daha yani senin isteğin biraz daha yakışmış olur muhtemelen. Hemen Skyblock'a başlayalım. Chest'ten bu 3 çıkıyor. Cobblestone Generator yapacağız. Önce yatağa koydum arkadaşlar. Şimdi Cobblestone Generator nereye yapsak? Nereye, nereye, nereye? Önce ağacı kıralım. Bence. Ağacı kıralım çünkü yer bollaşacak. O zaman rahat rahat alırız. Şunu da alalım, kıralım. Düşmeye tamam. Çok güzel, hemen birazcık odun kasalım arkadaşlar. Skinimde gördüğünüz gibi bir ceket var. Üstünde ateşli bir de sulu. Bir de arkadaşlar PvP haritaları da indirdim. Onlarda da oynayacağız. Abimler veya başkasının Ufuk olabilir. Ufuk Aga. Onunla bir vlog çektik ama o vlogu sileceğim ya. Kötü oldu çünkü. Şu an aşırı sevinçliyim bunları bulabildiğim için. Harbi diyorum o programların yapımcısına çok teşekkür ederim. Bir tane saplingimiz oldu. Çok güzel. İki sapling. Adayı bayağı bir genişleteceğiz. Onu söyleyeyim. Geldi. Çok güzel. Müthiş arkadaşlar. Bir tane de bu normal vardı ama onu çekmeyeyim dedim. Bu da karmaşıklığı güzel dedim. 5 tane saplingimiz oldu arkadaşlar. Hemen şunları bir oduna çevirmek istiyorum ben başta. Sıfır, tamam, güzel. Şimdi wood'umuz var. Bu wood pek işe yaramayacak. O yüzden şöyle zevkine. Aa, aşağıda yerler neler var. Şuraya koyalım. Ve hemen arkadaşlar öncelikle şu cobblestone generator'ı kuralım. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar hemen Olamaz. Az da şunu yapalım arkadaşlar, durun. Bir saniye. Ben şunu kurayım geleyim. Çünkü bazen böyle aksaklıklar olup kurulamayabiliyor. Bu yüzden ben bunu hemen kurup geleyim arkadaşlar. Hemen dönerim arkadaşlar. Arkadaşlar Creative'e girip yaptım. Oha, orada ne var? Dev kadar bir ada var. Güzel. Ha, burada bayağı bir gezecek yerler var. Burada Nether'lı yerler var. Hepsinin orada chest var arkadaşlar. Onları falan arayacağız. Bu serinin devamını gelmek istiyordunuz arkadaşlar. Bir iki 10 like, bir iki like atmanızı isterim. Devamında da çok fazla abone, 100 aboneye falan sahip olduğumuzda da tabii ki de beklentim 20 like o tarz şeyler olacak. Yavaş yavaş büyüyoruz. 12 abone olduk. Sizin için buradan size çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi hemen yapacağımız şeylere geçelim. Chest'ten hemen yatağımı alıyorum. Yatağı öncelikle kenara koymayacağım. Uyandığımızda da lava düşmeyelim diye bu tarafa kurabilirim. Ya da şu tarafa. Şuraya kuralım aslında. Şimdi saplingimizi ekelim. Ben düşmesin diye şuraya ekelim aslında. Başka ekebilecek yer var mı? Başka yok. İleride daha fazla yani büyütürüz. Eklemeye başlarız. Altta pek bir şey var mı? Hiç merak ediyorum. Bir an düşeceğim sandım. Şöyle bir şey yapmak istiyorum aslında. Pek anlamsız olur aslında buradan da. Burası güzel olabilir. Şöyle kızalım. Hadi. Şöyle alalım. Helal olsun bize. Az kalsın altındakini kırıyordum. Şimdi nereden çıkabiliriz diye düşünüyorum şimdi. Şuradan hemen bir tane toprak alalım. Şu şekil koyabiliriz. Güzel çıktık başarıyla. Şimdi şurayı da korkuyorum aslında, birazcık düşebilirim tehlikesi var. Ama olsun. Şimdi odunla ilk başta arkadaşlar biraz bir kazma yapalım. O tarz şeyleri yapalım. Şöyle birkaç tane stick yapalım. Kuralım şuraya. Bir kazma yapalım. Kütük odun alalım.
Bir de bundan alalım. Az kalsın düşüyordum. Şimdi şuradan taş kazmamız lazım. Bir de genişleteyim. Gördüğünüz gibi güzel. Odunla biraz genişlettik. Bu bizim için rahatımız oldu. Şimdi itemlarımızı daha fazla güçlendirmek için biraz odun kasacağız. Hemen onlara da başlayalım. Neden abi çalışmıyor ya? Hemen bir daha düzeltip geleyim arkadaşlar. Müthiş arkadaşlar. Çok yanlış bir noktaya buraya kırmışız biz. İki blok aslında buraya delecektik. Bu böyle aşağı yakacaktı. Lav buna doğru ilerledi mi de taşa dönüşecekti. Çok yanlış yapmışız. O yüzden bize saçma saçma şeyler oldu. Evet. Güzel. Lava pek gitmedi. Böyle 4 tane taş şimdiden elde ettik. Artık hızlı hızlı video yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü LoL şampiyon hikayelerinden sonra kanal biraz yükselişe uğradı. Yani devam edersem bence benim karım olacak diye düşünüyorum. O yüzden videolar gelecek. Hiç merak etmeyin. Bir yere ayrılmayın. Ben video yapmaya başladım. Seri seri. Modlu Survival belki gelmeyebilir arkadaşlar. Çünkü çok donma falan oluyor. Bayağı bir mod var. Bu modların hepsini kullanamayacağız tabi. Marvel mod var. Onu tabi kullanamayacağız. Kullanabiliriz aslında belki. İtemlerini yapacak şeyleri biriktirebilirsek kullanırız. Onun da sıkıntı olmaz. Git daha. Güzel kurtulduk. Şimdi şuraya bir tane toprak koymak istiyorum. Çünkü dur bir dakika, şuraya birkaç tane de taş koyayım. Ama zenginlikten değil, zaten bol bol çıkartabileceğiz. Hemen şuraya koymamız yerine biraz stick alalım. Başka yapabileceğimiz taşla öncelikle bir furnace. En önemlisi benim için şu an yapacağımız pek bir şey yok arkadaşlar. Bu bölümü muhtemelen kısa kesmemiz lazım. Çünkü pek bir şey yok. Sıkmak da istemiyorum canınızı.
Şuraya takalım. Bence güzel başlangıç oldu. 10 dakika oldu başlangıcımız. Seri beğenilebilir. Beğenilirse vallahi diyorum. Devam edeceğim. Bunu garanti edebilirsiniz. PvP savaşları mapleri de indirdim 3 tane. Ufuk Aga ile bir tane çekmek istiyorum. Abimle bir tane çekmek istiyorum. Tamer'le bir tane çekmek istiyorum. Hepsini yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve çarşamba günü muhtemelen, perşembe de olabilir. Bir acı düellosu gelecek. Bunu da okulda yapacağız. En fazla acı yiyip duran kazanır. Ya da herkese eşit acıyı vereceğiz. Yani 5 tane acı, 5 tane acı. En fazla su içmeden dayanan deriz. O tarz şeyler yapacağız. Gördüğünüz gibi burada bir sürü ada var. Bir sürü. Ben önce dikkatimi çekti. Yani bilmiyorum yani ne tavsiye verirsiniz bilmiyorum ama benim düşüncem nedir haritası? O lavları oradan ele geçirmek falan filan. Inter Milan diye burayı kurarız. Bence çok güzel olur. Bu adayı bayağı bir de genişleteceğiz. Yani tüm çöl olacak. İleride bayağı bir geliştikten sonra şu adayı, şu adayı, şu adayı, yani şuradaki gördüğünüz tüm adalar arkadaşlar. İçine adam bir tane ada yapacağız. Yani bu tüm topraklardan birleştireceğiz, birleştireceğiz. Büyük büyük bir ada yapacağız. Hedefimiz bu. Ondan sonra ne yaparsak yapalım gerekir. Bunlar burada biz gördüğünüz gibi ağaç ektik. Ben iki tane ekmek istiyorum şu an. Şunu hemen alalım. Açamıyoruz. Tamam, güzel. Hemen o akseptinden bir tane daha şuraya ekebiliriz. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ve evet arkadaşlar bir dakika yepyeni diyorum. Sanki videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video gelmesini aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Ve hoşçakalın. Bye bye. Bak, sulu eliyle bay bay yapıyor. Dur. Diğer elin çarkı. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.